One, two, three, four. Arkadaşlar uçuyor.
One, two, three, four, five,
Berkay hadi elinden uçsun mu Berkay? Hadi baban elinden havalandırsın. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Lift off. Bırak Berkay. Uçtu. Berkay uçuyor drone'umuz. Ay uçtu drone gitti. Allah'ım babası. Ay drone yok artık. Nereye gitti? Ay Berkay drone uçtu. Arkadaşlar babası Berkay'ın yeni drone getirdi. Bakalım uçacak mı Berkay? Hadi bakalım. Burada oyun alanında Berkay'ın oyuncakları var. Aa uçuyor Berkay uçuyor. Bak gördün mü? Ah, gördün mü Berkay? Aa drone uçuyor. Wow. Çok yüksekler uçuyor. Uç bakalım drone. Evet. Aa drone'u yakalamaya çalışıyor Berkay. Berkay drone'u yakalamaya çalışıyor ama yakalayamadı. Berkay koş. Drone peşinde. <laughs> Berkay. Aa düştü oğlum, koş yetiş. Berkay drone'u da koşarak yakalamaya çalıştı. Bakalım. Berkay baban orada mı uçuracak? Hadi bakalım. Say bakalım. Aa bütün ağaçları yolacak. Yanlış yere koydunuz bence.
Baba bu da uçacak.
Berkay nereden uçsun oğlum? Gel bakalım Berkay say bakalım. Tamam Berkay say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, kalk.
Aa. Kalktı, uçuyor, uçuyor, uçuyor. Evet. Berkay drone uçuyor. Orada tut babası, çok güzeldi. Berkay drone'u yakalamaya çalışıyor. Berkay yakalayabilirsin. Koş koş. Koş koş Berkay yakalayabilirsin. Koş koş. Berkay. Kim kimi yakalıyor anlayamadım. Drone mu yakalıyor Berkay mı yakalıyor bakın. Berkay drone'unu yakalamaya çalışıyor. Birazdan yakalayacak arkadaşlar. Bakın. Aa drone uçtu. Berkay gel. Berkay gel. Yakalayabilirsin. Gel Berkay düşüyor drone koş. Berkay drone düşüyor koş. Bak. Berkay'ın drone'u uçak alanına, oyuncak alanına geldi Berkay. Ne oldu oğlum?
Benim uçuracağım.
Bir daha uçuracak mı? Sıra sende olsun mu? Sen uçur istiyorsan. Berkay uçuracak mısın sen oğlum?
Ben uçuracağım.
Hadi babası Berkay uçursun şimdi. Babası hadi uçur bakalım. İnanmıyorum Berkay. Uçacak mı acaba? Berkay uçuyor drone'umuz. Ay uçtu drone gitti. Allah'ım babası. Ay drone yok artık. Nereye gitti? Ay Berkay drone uçtu. Ay Berkay drone kayboldu. İnanmıyorum Berkay. Drone uçtu gitti. Ay drone'umuz nerede? Drone uçtu gitti oğlum. Ne yapacağız biz ya? Berkay drone gitti oğlum. Oğlum drone'un uçtu gitti. Kontrol edilemedi.
Yakalayacağım, git kurtar oğlum drone'u. Uçtu gitti ya Berkay. Çok üzüldüm ya. Arkadaşlar Berkay'ın drone'u uçtu. Git kurtar oğlum drone'u. Koş bakalım, koş. Arkadaşlar Berkay drone'u kurtarmaya gitti. Hadi bakalım Berkay. Koş. Aa, drone'u gitti Berkay'ın. Dur bakalım. Dur bakalım baban getirecek mi oğlum? Yakalayacağız oğlum, yakalayacağız drone'u, merak etme. Dur bakalım. Dur tutuyorum oğlum, gel. Gel drone'u kurtaralım. Beraber drone'u